Sohbeti biliyorsunuz yine yazı türlerinde de var. Onlarla ilgili de bir ders yapmayı düşünüyorum arkadaşlar, sorumlu olduğunuz. Bu arada kedilerimi de hep merak ederdiniz. Onlar da önce öteki odaya kaçtılar aslında. Fakat sonradan, değil mi kızım? Gel. Sonradan derse katılmak istedi <laughs> bu kuzular da. Bunlar da otursunlar bakalım böyle. Sohbet ediyormuş havası var. Nasıl şu anda sizinle ben hani derste böyle konuşuyorum. Aynen tartışmacı anlatımda da olan budur. Sohbet havası var ama ufaktan ufağa ne yapar yazar? Okura kendi istediği düşünceyi benimsetmeye çalışır. Bu en önemli yanı. Yani birkaç düşünce var ama en önemli düşünce yazarın anlatmak istediği düşünce. Eleştirel bir bakış açısıyla yazılır. Neyi eleştiriyoruz? İki düşünce var dedik ya en az. Şimdi bir yazarın düşüncesi var. Bir de yazarın karşı olduğu düşünceler var. Yazar ne yapacak? Kendi düşüncesini ön plana çıkarırken karşıdakilerin düşüncesini de ne yapacak? Eleştirel bir açıyla çürütmeye çalışacak. Tabii ki eleştirel derken hani biz normalde eleştiriyi olumsuz kullanırız. Aslında iyi anlamda eleştiriler de yapılabilir. Ama bu tartışmacı anlatımda olmaz arkadaşlar. Tartışmacı anlatımdaki eleştirel bakış açısı yazarın karşısındakini düşüncelerini çürütmeye yönelik yaptığı eleştirilerdir. Ona dikkat edelim. Olumlu eleştiriler yaparsak karşıdakinin düşüncelerini çürütemeyiz zaten, değil mi? Evet, en çok kullanıldığı türler var tartışmacı anlatım biçiminin. Fıkra, deneme, makale, eleştiri ve röportaj gibi yazı türlerinde kullanılır. Devam edelim. Yazar karşıt görüşle ilgili de bilgi verir. Ancak yazı boyunca anlattıklarıyla yazının sonunda kendisini haklı çıkarır. Az önce de söylemiştim bunu hatırlarsanız. Çünkü her iki görüşü de anlatacağız ki hangimiz karşı okur bilecek. İki tane görüş var burada veya daha fazla düşünce var. Fakat yazar inceden inceye işleyeceği için kanıtlarıyla kendi düşüncelerini ön plana çıkaracağı için yazının sonunda bizi kendisine iyice inandıracak, kendisini haklı çıkartacak. Biz inanmasak bile o gene de kendisini haklı çıkartacak. Artık inanıp inanmamak da size kalmış bu arada. Evet, bu anlatım biçiminde yazar görüşlerini desteklemek için örneklere, sayısal verilere, kanıt göstermeye ve kanıtlamaya başvurur. Bunlar neydi arkadaşlar bir hatırlayın. Düşünceyi geliştirme yollarıydı, hatırladınız değil mi? Onlardan birkaçı.
Bunları da bir dahaki derste yine anlatmayı düşünüyorum çünkü bunlardan da bir soru çıkacağını düşünüyorum sizlere. Bunlar neydi? Tekrar edelim. Düşünceyi geliştirme yollarından örnekler, sayısal veriler, tanık gösterme ve kanıtlama. Ha, kanıtlama diyebiliyorsunuz, düşünceyi geliştirme yollarında bir yöntem yoktu ama bu yapılanlarla zaten yazar ne yapıyor? Nesnel verilerden yararlandığı için düşüncelerini kanıtlamış oluyor. Yazar inandırıcılığını kaybetmemek için nesnel olmaya gayret gösterir. Dedik az önceki saydıklarımızda neydi? Örnekler verirsin, sayısal veriler zaten nesnel bilgiler. Tanık göstermek yine geçmişte nasıl oluyordu tanık göstermek? Bilinen, tanınan, değil mi? Ünlü bilim adamları olabilir, sanatçılar olabilir, devlet adamları olabilir. Onların sözlerinden yararlanılabilir. Şimdi bunlar inandırıcılığı arttırıyor. O yüzden genelde inandırıcı olmak istediğimiz için nesnel anlatmak zorundayız. Ama kimi zaman kendi fikirlerimiz de vardır. Ekstradan bunları nesnelliğin yanında bakın sadece öznelle nesnel anlatırız ama arada öznel kendi